Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar eee, nasıl video çekilir eee, videosunu çekeceğiz. Bir dakika. Bir Mehmet oyunda diye bir arkadaşımız
Merhaba arkadaşlar, kanalıma
yorum yazmış. Gördüğünüz gibi Kadran video çekme programı yap. Video çekme programı yani Mobizen'i diyor herhalde arkadaşlar. Ee, arkadaşlar Mobizen'den e, video Play Store'dan da indirebilirsiniz. Google'dan da indirebilirsiniz arkadaşlar. En baştakine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bu gördüğünüz gibi bunu indirdikten sonra şu başta gördüğünüz salladığım şeyi tıkladığınızda burada üç şey olur. Bu kare yerinde bir iki üç yazıyor ya arkadaşlar. Orada e, şey işaret olur. İlk önce güncelleyeceksiniz. Sonra her istediğinize ayar verebilirsiniz. Arkadaşlar uzun zamandır video atmıyordum. Bugün iki tane veya bir tane atabilirim, belli olmaz. Ee, bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Başlattığınız zaman ee, videoya efekt koyabilirsiniz. Efekt koymadan da yapabilirsiniz. Şu an şarj oluyor. Kaç olmuş? sekiz. Evet arkadaşlar, onu koyduktan sonra arka plan yapıyorsunuz. Sonra işte istediğinizi yapıyorsunuz. Ön kameradan çekiyorsanız arka plan yapmak zorundasınız. Arkadaşlar. Yani bunları yapmak zorundasınız. Google'den de mobil şey ıı, Black K K. Bir de şu B K B K. Bu program var arkadaşlar. Şu arkadaşlar, buna tıkladığınız zaman video indirme programı bu. Bir dakika, ben açınca geliyorum. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar gördüğünüz bu programı indiriyorsunuz. Bunda da video çekilir arkadaşlar. Buradaki linki at, aşağıda veririm. Mobizen'in linkini aşağıda veririm arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ee, arkadaşlar bunu Enes Batur da nasıl video çekilir söylüyordu. Enes Batur neydi? Enes Batur. Ondan da bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Mehmet arkadaşımıza buradan teşekkür ediyorum. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz.